Merhaba arkadaşlar, Belkıs Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber, sizinle sizin için e, tarifiyle, gösterisiyle, yap, yapışı, yapılışıyla e, pilav yapacağım. Nohutlu, e, e, ta, etli. Tavuk göğsümü, e, tavuk göğsümü e, haşladım. Sonra göstereceğim size. Hadi yapalım. Evet, yağım ısındı. Pirincimi yıkadım. Şimdi hadi bismillah. Ben pirinci daha çok çelikten seviyorum. Çelik, çeliğin içinde daha çok pirinci güzel olur. Biraz gördüğünüz gibi nohutumuz var. Nohut da biraz kızarsın. Ondan sonra Bismillah. Ben hep göz kararı yaparım ama e, pirinç pilavı iki, e, bir kase pirinç, iki kase su. O kadar. Tuzunu, muzunu, her şeyi ayarlandığı zaman iki kase suyunu, bir kase pirinç iyice kızart. Kavurduğu zaman çok böyle kışır kışır ses çıkaracak. Ondan sonra e, iki, iki kase su. Ilık da olur. Ben ılık döküyorum, soğuk da döküyorum, sıcak da fark etmiyor. Tavuk suyu olunca zaten belli. Evet, kaldırdım. Gördüğünüz gibi pilavımız. Bak, kapatırdım altını. Tam ten ten olmuş. Maşallah. Tamamdır. Evet. Pilavımızı yaptık, hazırlandık. Tavuğumuzu üstüne döküyoruz. Gördüğünüz gibi karabiberli. Hadi afiyet olsun. İyi iftarlar.